Yeni bir Facebook hesabı nasıl oluşturulur? Hemen başlayalım. Yeni hesap oluştura basın. Yeni hesap oluştura basın. Şimdi isminizi yazın arkadaşlar. Hangi isimle hitap edilmek istiyorsanız. İlerle. Şimdi doğum tarihlerinize girin arkadaşlar. Şimdi cinsiyetinizi girin arkadaşlar. İlerle. Şimdi ister e-posta ister telefonunuza girebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olabilirsiniz. Ben e-postayla giriş yapıyorum. İlerle. Şimdi güzel bir şey de seçin arkadaşlar. İlerle. Bilgilerinizi kaydedin arkadaşlar. Hayırlı olsun. Facebook'unuz kuruldu arkadaşlar.